Evet, selamünaleyküm değerli takipçi arkadaşlarım. beş Temmuz Pazar iki bin yirmi Ürgüp'ten Yahyalı'ya gittim geldim. Gittiğim yerin rakımı bulunduğum yerden daha yüksekti ama aynı mesafeye gidip aynı mesafeye git geldiğim için, yani çıktığım bayırı geri aşağı doğru indiğim için tam bir yakıt tüketimi ortalaması verdiğine inanıyorum. Aracımız iki bin on iki model bir üç Multijet Fiat Linea. Şöyle de bir ufaktan içini çekelim. beş vites, klima full açık, tek başıma gittim geldim. Efendime söyleyeyim, yüz on yedi bin yedi yüz otuz beş kilometrede bir aracımız. Hava sıcaklığı otuz dört derece. Dediğim gibi klima full açık, tek başıma gittim geldim. Depodan ölçmedim. Şimdi bakalım yol bilgisayarı bize ne diyor. beş litre yaktın yüz kilometrede diyor. Nasıl gittin arkadaş? doksan yüz gittim abi. doksan yüz. Bir iki yerde araba solladık. yüz on yüz yirmi yaptık. Onun haricinde doksanı yüzü hiç geçmedik. Ortalama hızımıza bakıyoruz. elli dokuz kilometre. Yolda bir iki seferde durdum. Oradan da düşmüştür. Efendime söyleyeyim. Seyahat süremiz üç saat otuz yedi dakika. Gidilen yol iki yüz on dört kilometre. Şimdi bu araba beş litre yaktım diyor ya. Bunda kesinlikle yüzde on hata payı var. Çünkü ben daha yüzde on hata payı olmayan araba görmedim. Depodan ölçmedik. Ölçseydik bu arabanın beş buçuk litre yaktığını görmüş olacaktık. Renault Megane bir üç yüz kırk beygir benzinli turbo iki yüz kırk torku olan aram-, arabamızla yine bir beş yüz kırk kilometrelik uzun yolda depodan depoya dört nokta dokuz, yol bilgisayarına göre de dört nokta üç ölçmüş olduk. Şimdi, e, o araba, e, benzinli Megane dört nokta dokuzu gerçek olarak yaktı. Bu da gerçek olarak beş buçuk litre yakmış olsa demek ki bir üç Linea ile dizel, bir üç benzinli Megane uzun yolda aynı yakıtı yakıyor. Bu arabayı ben sıfırlamadan, e, aldım. Sıfırladım, yola gittim geldim. Sıfırlamadan önce altı nokta dört litre yazıyordu. Demek ki bu araba reelde altı nokta dokuz litre yakıyor. E, bizim Megane'dan yine fazla yakıyor. Buradan Linea az yakıyor. Yakıt yok abi bunlarda. Bunlar yakıtı kokluyor abi diyen arkadaşlara selam olsun. Gözlerinizden öperim.